Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, Medd-i Îvaz, son harfi üstün tenvinli olan bir kelimenin vakıf halinde sonundaki nun harfinin yerine elif harfi getirilmesidir. Bu durumda kelimenin sonu meddi tabi gibi bir elif miktarı uzatılarak okunur. Birkaç misal verelim. Hakimen kelimesi hakime olarak, nasiran kelimesi nasira şeklinde okunurlar. Misallerde de görüldüğü üzere son harfin harekesi üstün tenvinli olursa çoğunlukla kelimenin sonuna elif harfi yazılıyor. Bu vakıf halinde meddi ivaz ile okunmasında bizlere bir kolaylık sağlıyor. Fakat bazı kelimelerin son harfi hemze olduğu için üstün tenvinde sonuna elif yazılmaz. Bu kelimelerde de duruş yaptığımızda meddi ivaz olur ve bir elif miktarı uzatılarak durulur. Birkaç misal verelim. Duaen kelimesi dua şeklinde, ma'en kelimesi ma'e şeklinde okunurlar. Peki meddi ivazın istisnası var mıdır? Evet, vardır. Kelimenin sonundaki üstün tenvinli müennes ta'ları vakıf halinde cezm olurlar ve H harfine dönüşürler. Ümmeten kelimesinde vakıf yaptığımızda ümmeh şeklinde, vahideten kelimesinde vakıf yaptığımızda vahideh şeklinde okunurlar. Son olarak sonu esre veya ötreli tenvin olan kelimelerde duruş yapılacağı zaman esre veya ötre düşer, kelimenin sonu sakin yani cezimli olarak okunur. Sailun, sail, me'kulin, me'kul şeklinde okunurlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.